Arkadaşlar merhaba. Bir akşam vakti canınızı sıkmak istemezdim ama bu deprem mevzuna ara ara giriyorum. Hem bilgilendirmek amaçlı hem hatırlatmak amaçlı. Malumunuz memleketimiz, coğrafyamız deprem kuşağında. Özellikle Marmara'da üç farklı fay hattı var ki bu üç farklı fay hattının deprem üretmesi her an olarak bakılıyor. Birçok deprem uzmanının açıklamalarını sizlerle paylaştım. Bugün de Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan'ın açıklamalarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Kuzey Anadolu kırığı üzerinde olma olasılığı, bu beklenen yıkıcı depremin Kuzey Anadolu kırığı üzerinde olma olasılığını yüzde elli iki olarak ifade ediyor. Bunlar bilimsel veriler arkadaşlar. Öyle kahinlerin söylediği, iddia ettiği gibi ya da işte kalp gözüm açık, işte benim gönül gözüm açık diyenlerin ortaya attığı tarihler ya da ihtimaller değil. Onun altını çizelim. Bugün bu videoda o ihtimaller yerine bir bilim insanının açıklamalarına yer vereceğiz. yüzde elli iki diyor bakın ki korktuğumuz fay hattı da orası zaten. Kırık da orası. Kuzey Anadolu kırığı yüzde elli iki diyor. Yani e, olma olasılığı yüksek aslına bakarsanız. Batı Anadolu'da olma olasılığı yüzde otuz üç. Bu Batı Anadolu kırığı da önemli. Bir de Doğu Anadolu kırığı var ki burada da yüzde on üç diyor. Depremlerin artış ve azalış dönemselliğine de bakılıyor tabii. Bunlar göz önünde bulundurularak bir sonuç elde ediliyor. iki bin yirmi iki ve yirmi üç yıllarının aslında küçük depremlerle atlatılması ihtimali üzerinde duruluyor. Dikkat ederseniz birçok e, kehanetlerde aslında iki bin yirmi iki ve yirmi üç yıllarına deprem yılları gözüyle bakılıyor ama bazı astrologlara göre iki bin yirmi beşten sonra yani iki bin yirmi dokuza dikkat çekiliyor. Özellikle döngüler incelendiği zaman iki bin yirmi dokuz yılına dikkat çekiyorlar. Tabii bu yani varsayım, gerçekliği üzerinde durmaya gerek yok ya da gerçek değildir demenin de mantığı yok. Çünkü astroloji bildiğiniz üzere biraz farklı bir bilim dalı. Ama e, bu e, konuda yorum yapan Övgün Ahmet Ercan gibi, Profesör Doktor Ahmet Ercan gibi isimler genelde somut çalışmalarının sonuçlarını bizlerle paylaşıyor. Bu bağlamda Gölcük depreminden sonra olumlu değişikliklerin olduğuna dikkat çekiyor Ahmet Ercan. Biliyorsunuz iki bin on bir yılında yedi nokta iki büyüklüğündeki Van, Van depreminden sonra en yıkıcı depremlerin Elazığ, Malatya altı nokta sekiz, Sisam Kuşadası yedi nokta sıfır büyüklükteki sarsıntılar olduğunu hatırlarsınız. Ve bunlara dikkat çekiyor Ahmet Ercan ve diyor ki Türkiye'de depremler ne gecikmiştir ne de çoğalmıştır. Tüm sarsıntılar olağan oluşumuyla sürmekte. doksan dokuz Gölcük depreminden sonra geçen yirmi üç yılda olumlu pek çok değişim oldu diyor. Yani enteresan. Çünkü bazı uzmanlar farklı sonuçlara ulaşıyor. Tabii bilim insanları da kendi içinde farklı farklı sonuçlara erişebiliyor ama burada dikkatimi çeken şey şu, hepsi aynı şeyi söylüyor aslında. Şu an deprem sattığının tam ortasındayız. Yani akşama sabaha da bu deprem olabilir, on yıl sonra da olabilir. Tam da bu noktada bakın Ahmet Ercan'ın ihtimaller noktasındaki verdiği tarih önemli. Marmara depreminin olma olasılığı iki bin otuz üçten sonra saymaya başlar diyor. iki bin kırk beş dolayı en olası deprem dönemi. Gecikirse iki bin yetmiş beş dolayında olacaktır diyor. Gecikme olasılığı da var mı? Var. Depremde söylentilerdeki gibi çok büyük değil, orta büyüklükte olacak diyor. Arkadaşlar çok enteresan bakın. Birçoklarının aksine Ahmet Ercan büyük depremi öncelikli olarak beklemediğini, orta ölçekte depremler beklediğini söylüyor. Bundan ne anlamalıyız onu da söyleyelim. Ahmet Ercan şunu demeye çalışıyor. İstanbul'da yıkıcı, şiddetli bir deprem, yani Marmara genelini etkileyecek yıkıcı bir deprem olmadan önce, bakın oranları da vermiş, üç, dört, beş veya ötesi, beş, beş buçuk, altı, işte beş nokta dokuz, beş nokta sekiz gibi ölçeklerde depremler olacaktır diyor. Bunlar öncü depremler diyor. Bu depremlerden sonra ancak İstanbul'da daha şiddetli, Marmara'yı etkileyecek, Marmara'da yıkıcı diyebileceğimiz bir deprem görülebilir diyor. İzmir'le ilgili bir açıklaması var Ahmet Ercan'ın. İzmir'de beklenen depremin Karaburun Midilli arasında olduğunu ancak beklenen gerginliğin tümünün boşalmadığını da söyleyen Ercan diyor ki, İvedi olmasa da ileride altı nokta sekiz yedi büyüklüğünde deprem oluşabilir. Bayraklı tarım alanında yıkıcı olan iki bin yirmi Sisam yedi nokta sıfır depremi onlarca yıl bu bölgede yeniden kükremeyecektir. Kaldı ki bu kırığın doğuda süreyi olan Aydın Büyük Menderes Çukuru'nda ivedi bir deprem olma olasılığı çok düşüktür diyor. Abdurrahman Dilipak'ın Yeni Akit gazetesinde yer alan Deprem Korkusu başlıklı yazısını aktarıyorum. T V yüzde İstanbul depremi ile ilgili söylediklerime toplumun farklı kesimlerinden farklı tepkiler geldi. Bu sıcak ilgi önemli. Bu ilgiyi doğru bilgiyle temellendirmek, bir sorumluluk bilincine dönüştürmek gerek. Bunun için konuyu biraz daha açmam, açıklamam doğru olacaktır. Tuzla'dan Çanakkale'ye dört yüz elli kilometre, Düzce'den İzmit'e yani Sakarya hattı yüz on sekiz kilometre. İstanbul'un nüfusu on altı artı beş milyon yani yirmi bir milyon. beş milyon kimi günübirlik çevre illerden ve Avrupa'dan gelip Asya'ya doğru hava, kara, demir ve deniz yoluyla giden insan var. İstanbul'da dokuz yaş altı çocuk sayısı iki milyon iki yüz bini bulurken bunların genel nüfusa oranı yüzde on üç nokta doksan.
Bunun da yüzde altı nokta elli beşi dört yaş altını oluşturuyor. Öte yandan yetmiş yaş üstü iki milyon yedi yüz elli bini bulmakta. Bunlar da yüzde on sekiz nokta elli dokuzuna tekabül etmekte. altı yüz yetmiş bin yedi yüz elli altı da engellimiz var. İstanbul'da bir milyon üç yüz beş bin üç yüz yedi yabancının yasal olarak ikamet ettiği biliniyor. Aslında kaçak, yerli ve yabancı aranan kişi ve çalışanlar, nezarette tutulanlarla bu sayı bir buçuk milyona yaklaşmakta. Yine aynı şekilde Türkiye genelinde üç yüz bine yakın hükümlü ve tutuklu var. Bunların yirmi beş bine yakını Silivri'de olmak üzere yaklaşık üçte biri İstanbul'da bulunmakta. İstanbul'da yatak sayısı, konaklama tesisi ve otellerde yatak kapasitesi iki yüz elli bine yaklaşmakta. Buna öğrenci yurtları dahil değil, öğretmen evi, hakimler evi gibi misafirhane ve pansiyonlar dahil. Sakarya depremi on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda saat sıfır üç sıfır ikide yedi nokta dört büyüklüğünde meydana geldi ve kırk beş saniye sürdü. bin dokuz yüz doksan dokuzda Sakarya'nın nüfusu yedi yüz bin civarındaydı. Öte yandan depremde mal ve can kaybı depremin şiddeti kadar ayı, günü, saati açısından da önemli. İşin ekonomik maliyeti ayrı bir konu. Depremde sadece can ve mal değil, bilgi de enkaz altında kalacak. Dilerim insanlık ve ahlak enkaz altında kalmaz. Cahillik ve ihmal de ayrıca bu işin maliyetini arttıracak iki ayrı faktör. Türkiye Büyük Millet Meclisi Meclis Araştırma Raporu'na göre on sekiz bin üç yüz yetmiş üç kişi hayatını kaybetti. kırk sekiz bin dokuz yüz bir kişi de yaralandı. beş bin sekiz yüz kırk kişi de kayboldu. beş yüz beş kişi sakat kaldı. iki yüz seksen beş bin iki yüz on bir ev, kırk iki bin dokuz yüz iki iş yeri hasar gördü. Kayıplar ve yaralılardan hayatlarını kaybedenler de eklenince bu sayı yaklaşık yirmi beş bini buluyor. Aynı şiddette bir depreme nispetle yedi yüz bin kişiden yirmi beş bini ölmüşse yirmi bir milyonda kaç kişi ölür? yedi yüz elli bin kişi. Deprem anında ölüm kadar enkaz altında kalanların kurtarılması da acil bir konu. Enkaz altında bir insan yara almamışsa kaç gün yaşayabilir? Misal olarak iki bin on üç Mayıs'ında bir kadın Bangladeş'te çöken bir fabrikanın yıkıntıları arasından felaketten on yedi gün sonra canlı olarak çıkarılmıştı. Haiti'de iki bin on Ocak ayında yedi şiddetindeki iki yüz bin kişinin hayatına mal olan depremden on iki gün sonra bir adam yıkıntılar altından canlı olarak çıkarılmıştı. Haiti'nin nüfusu on milyondu o tarihte.
Bizi ilgilendiren bu yapıların güvenilirliği, zemin şartları, dayanıklılık, tahliye şartları, bitişik nizam sorunu, nüfus, ikmal ve kaçış yollarının güvenilirliği, fay hattına uzaklık. Afetin zamanı, şekli, büyüklüğü, lojistik gibi birçok şey etkili olacak bu sonuçta. İlk yetmiş iki saat çok önemli. Bir insanın yaş, sağlık durumuna bağlı olarak susuzluğa dayanabileceği en uzun süre bir hafta olarak belirlenmiş. Açlıkta ise genel kabul gören süre üç hafta. Havasızlık ve can kaybı için süre dakikalarla sınırlı. Bu arada fay hattı denizde. Bunun artıları eksileri var. Süre aynı kalsın, derinlik aynı olsun, en kötü senaryo gerçekleşir, yedi nokta sekizde vurursa yıkım ve can kaybı kaç olur? Bakın, Richter ölçeğine göre dörtte dört iken bu oran mesela yedi nokta üç büyüklükteki bir depremin şiddeti on iken yedi nokta sekiz büyüklüğündeki bir depremin şiddeti on birdir. Deprem büyüklüğü ve şiddeti aynı değildir. Şiddet sıfır nokta beş artarken büyüklük bir puan artmıştır. Bunun sonuca yansıması ise bir milyon seviyesini işaret etmekte. En kötü senaryo olarak şöyle bir model üzerinden bakalım olaya. İstanbul depremi Tuzla'dan Çanakkale'ye bir defada kırılacaksa bu yedi nokta sekizlik bir deprem üretebilir. İki defada kırılacaksa bu yedi nokta altı yedi nokta dört olabilir. üç bölümde kırılacaksa bu yedi nokta dört, yedi nokta iki, yedi gibi olabilir. on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuzda saat sıfır üç sıfır ikide yedi nokta dört büyüklüğünde meydana gelen ve kırk beş saniye süren Marmara depremi Kocaeli, Sakarya, İstanbul, Düzce ve Yalova'da yıkıma yol açtı. Derinliği on yedi kilometre olan sarsıntıda yer kabuğunun sağa doğru hareket ettiği yüz yirmi kilometrelik bir hat boyunca kırıldığı tespit edildi. bin beş yüz dokuz Büyük İstanbul depremi on Eylül bin beş yüz dokuz tarihinde merkez üssü Marmara Denizi'nin kuzeyi olan yedi nokta iki büyüklüğünde meydana gelen deprem. Tarihsel kayıtlara göre deprem sonucunda Osmanlı'nın başkentinde dört bin ila on üç bin arasında kişi hayatını kaybetti. bin yedi yüz altmış altı İstanbul depremi Marmara Denizi'nin doğusunda yirmi iki Mayıs bin yedi yüz altmış altı Perşembe sabahı yedi nokta bir şiddetinde on yedi kilometre derinlikte olmuş, kırk yedi saniye sürmüş. Deprem İzmit'ten Tekirdağ'a kadar uzanan geniş bir alanda etkili olmuş ve tsunami'ye sebep olmuş. Bu alanda önemli hasarlar meydana gelmiş. bin beş yüz dokuz depremine benzer bir can kaybı yaşanmıştır.
Bu olacak depremin bin yılda bir gerçekleşen manyetik kutuplardaki değişiklikle birlikte düşünülmesi gerekir. Bugün onun tam tersi bir kutup değişikliği yaşanmakta ve bu süreç iki bin yirmi beş sonuna kadar devam edecek. Bu süreçte dün ve bugün için iki ayrı fay grubunun birlikte hareketi söz konusu. Yani bin yıl öncesinde sönümlenen fay hattı yeniden aktif olabilir. İkincisi Şira, Marduk, Niburi'nin çekici ve Tarık, Jüpiter'in elektromanyetik şoklarının itici etkisini de hesaba katmak gerek. Şunu da not edelim. Kandilli her an olabilecek yedi nokta ikilik bir depremin İstanbul için sürpriz olmadığı görüşünde. Uzmanları endişelendiren, enkaz altında kalanlara nasıl ulaşılacağı ve tahliye konusu. Bir yerde yardımların nasıl ulaştırılacağı. Büyük bir yıkım olursa enkaz kaldırma ve kurtarma faaliyetiyle halkın iaşe ve barınmasının teminiyle ilgili. İstanbul iki parça. Avrupa'yı Asya'ya üç köprü, bir tünel ve bir metro demiryolu bağlıyor. Eğer bu köprüler ya da İzmir tarafındaki tünel ve viyadükler hasar görürse ne olacak? İstanbul'un yüz ölçümü beş bin dört yüz altmış bir kilometre kare. Kilometre kareye iki bin dokuz yüz seksen iki insan düşüyor. İstanbul'un nüfus yoğunluğu iki bin dokuz yüz seksen iki bölü kilometre karedir. Marmara ve Boğazlar'da nüfus daha yoğun ve hareketli. Köprü bağlantılı yol güzergahı da öyle. Son bir bilgi daha. Türkiye'deki toplam yatak kapasitesinin yüzde on yedisi İstanbul'da bulunuyor. Bu da sadece otuz dokuz bin üç yüz yirmi sekiz yatağı ifade ediyor. Buna göre yüz bin kişiye iki yüz altmış bir yatak düşüyor. Hastanelerde yatakların yüzde kırk sekiz nokta biri özele, yüzde otuz yedi nokta yedisi kamuya ait. Üniversiteler yüzde on dört nokta ikilik bir paya sahip. Bu konu üzerinden herkesin düşünmesi gerek. Özellikle de siyasilerin, bürokratların, yerel yönetimlerin. Bu konuya önümüzdeki günlerde yine döneceğim. Maalesef bu hayati konu siyasilerin, medyanın, sivil toplum kuruluşlarının, akademi ve cemaat dediğimiz yapıların gerektiği kadar gündemlerinde değil. Bu konu bir futbol karşılaşması, bir kaset, bir dosya, kur, fındık fiyatları kadar bile gündem oluşturmuyor. Bu kahti rical mi yoksa basiret bağlanması mı bilemiyorum. Gözleri var görmüyorlar, kulakları var duymuyorlar, kalpleri var hissetmiyorlar. O zaman bekleyin, bekleyin ve görün olacakları.
Bizim Kadir Sütlü'nün Dekos projesinden de söz etmem gerek. Size işin dini, ilmi, ahlaki, kehanet, mitoloji gibi tüm yönleriyle ilgili bilgiler sunmak istedim. Akıl, vicdan, sorumluluk sahibi insanları bu konular üzerinde daha fazla düşünmeye davet ediyorum. Bakın, bu konuda kesin olan şu: geleceği yalnız Allah bilir. Eceli gelen herkes ölecektir. Kimi kendi hatası, kimi kaza sonucu. Bu arada korkunun ecele bir faydası yok. Biz hayırlı bir ömür, hayırlı bir ölüm dileyelim. Bunun için de cahillerden ve zalimlerden olmayalım. İyi şeyler yapalım, sabredelim ve sabrı tavsiye edenlerden olalım. Biz de cahillerden ve zalimlerden olmayalım. Aklın muktezası olan tedbirleri alalım da inşallah. Allah da kendi ipine tutunanları her türlü kaza ve beladan korusun İnşallah. Selam ve dua ile.